Meseleyi bir incelememiz lazım ilk önce, yani meseleyi anlatmadan önce. Yani nasıl olur da Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem en çok sevdiği eşi, e, ne bileyim ayaklarına taptığı eşi e, şeyinde değil, yerinde değil ve onu unutmuşlar ve gidiyor. Nasıl oluyor bu şey? Bir de böyle yani şey edersek, yani bunların peygamberleri veya Ayşe'nin anlattığı Muhammed e, çok e, telaşlı, çok böyle hani e, salakça bir şeyler yapıyor böyle bir, yani bir zor durumla karşılaştı. Neden? Gidiyor e, Bureyre'ye soruyor. Bureyre veya Berire kim? Ayşe'nin yanında çalışan e, kız. O nereden bilsin? O Medine'de ta kaç kilometre uzaklıkta e, olmuş olay. O nereden bilsin? Yani biraz bir mantık yürütmemiz lazım yani. Bu ne biçim bir peygamber? Hiçbir şeyden haberi yok. İnsanlara soruyor. Aa, benim eşim öyle bir şey yapabilir mi? Ümmü Seleme'ye sormuş mesela. Ona da sormuş. Ee, yani sonra e, Usame'ye soruyor. Ondan sonra İmam Ali'ye selamullahi aleyh soruyor. Yani anlamadım gitti yani ne biçim bir peygamber bu? Yani bütün olaya baksan, vallahi ben o, ben çok inceydim de benim şeyimi kaldırırken, benim o oda diyelim ona, o küçük oda şeyi kaldırırken hissetmemişler. Ulan bu diyelim ki diyelim ki yirmi beş yaşındaydı bu mesele olduğunda. E ulan yirmi kilo muydu? yirmi kiloyu bir insan nasıl hissetmez eksik olduğunu? Yoksa on kiloydu. Yani anlamadım yani. Siz burada peygamberinizi, yani sizin Muhammed'i bir salak, dünyadan haberi yok. Ne vahiy var, ne Cibril var, ne Allah var, ne nübüvvet var, ne keramet var. Hiçbir şey yok. Ona buna soruyor. Ve onu da bırak, inanıyor. İşte inanıyor ve gidiyor diyor ya eğer hafif bir şeyler yaptıysan işte öpüşmek yok, bilmem ellediyse seni veya tövbe haşa, vallahi yani olmaz öyle bir şey ya. Ya bu nasıl bir şey yani? Şimdi ben eminim ki mesela Sünni taraf der ki işte bu fitnedir, işte be. Ve bunun neresi fitne? Yani bir, bir gerçeği ortaya çıkarmak fitne mi oluyor? Yani bir gerçeği anlatmak fitne mi oluyor? Bunun neresi fitne? Asıl fitneyi yapan ha bak adamlara. Yani bu ifk şeyleri hepsi o bir taraftan. Sahabi dedikleri, Bedriyun dedikleri e, inanılmaz. Muhacirin dedikleri adamlar. Nasıl oluyor bu iş yani anlamadım. Tabii ki Ansar da var içinde. Abdullah İbni Selul, o hani münafık dediğimiz. Zaten o başlatıyor bu meseleyi. Yani demek istediğim, yani her şeyi Allah Subhanahu Teala bildiriyor. Yani şöyle bir şey. Bu Muhammed'e, bunların peygamberine, bu Buhari'nin peygamberi, sahabilerin peygamberi, iyi sahabileri tenzih ediyorum. Bunların peygamberleri her şeyden haberi var. Allah Subhanahu Teala her şeyi ona söylüyor. Ama her şeyi söylüyor. Ulan karısı orada kaldığını söylemiyor. Bir de affedersiniz kötü iş yaptığına dair bile bir haber vermiyor. Sonradan bir ay sonra ya işte ya Ayşe bir şey yapmamış, işte temizdir. Yani Nur suresi on bir. İnnellezîne câ'u bil, bil ifki bil ifki isbatun minkum. Zaten burada diyor isbatun minkum. Yani dar bir çember içinde bunları şey ediyor. Asıl mesele burada değil. Asıl mesele işte Ayşe, bir de Hafsa, bir de Ebu Bekir, işte Ömer, Maria el-Kıptiye'ye attıkları o tühmet, yani o çocuk ondan değil, Cüreyh'tendir, yani Cüreyh el-Kıpti'dendir. Tövbe haşa. Yani Muhammed'den değil sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Asıl ifk meselesi orada. Onu da başka bir videoda geniş olarak anlatırım da ama demek istediğim bu, bu peygamber ne biçim bir peygamber? Hiçbir şeyden haberi yok. Ona buna soruyor. Nasıl oluyor bu iş? Bir de bir bakıyorsunuz filme. Filmde yazarı şey Ayşe. Ee, o filmi hazırlayan Ayşe. Başrolde e, Ayşe. Rejisör Ayşe. Bilmem ne Ayşe. Dekor Ayşe. Bir, her şey Ayşe. Ya gerçeği bilmek yalana inanmaktan daha iyidir bence. İnsan bir araştırır, bir bakar yani nedir, niçin böyle? Veya asla Safvan bin el-Muattal O sahabi. Niçin öyle bir şey yapsın? Veya ona niçin bir töhmet atsınlar? Yani neden? Bir de işin enteresan tarafı onunla bu hadiseden sonra e, Safvan bin Muattal e, şehit oluyor. Yani demek istediğim inanılmaz bir şey ya. Yani bu hepsi hazırlanmış bir senaryo. Şey etmiş. Neden? Çünkü e, Ayşe'nin e, Peygamber'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem çektirdiğini hiç kimse de bakın Ebu Leheb'ten bile çekmedi Ayşe'den çektiğini. Babasından, Hafsa'dan, Hafsa'nın babasından çektiğini inanın ki hiç kimseden çekmedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yani e, hayatını zehir ettiler bunlar ya. Yetmedi, en sonunda zehirledi ya. Yani bu bir düşmanlık değil, bu bir gerçeği anlatmaktır. Düşmanlık değil. Ayşe kim ki ben ona düşman olayım? Ayşe peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bir eşidir. Ummül müminindir. Yani beni hiçbir şey ilgilendirmez. Hiçbir şeyi. Neden? Çünkü Peygamber'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem çok çektirdi. Yani isterseniz yazın ne bileyim dünyanın en iyi kadınıdır şey ama gerçekler başkadır. Bu yalanlara şey ederek ondan sonra inanarak ondan sonra Rabbel Alemin'in karşısına çıkacak. Bir gerçekleri bulun. Hadi bulamayan en azından araştırın. Acaba bu doğru mu değil mi? Peki Mariye Kıptiye'de, peki Ayşe'ye attılar o töhmeti. E, peki Mariye Kıptiye'de, Mariye Kıptiye'ye Allah Subhanahu Teala niçin şey etmedi? Ee, hani töhmet attılar ya, e, İbrahim Aleyhisselam peygamberin oğlu peygamberden değil diye öyle tövbe haşa bir töhmet attılar. Niçin ona şey inmedi, ayet inmedi? Anlamanız lazım biraz. Yani biraz burasını biraz çalıştıracak insan. Ayşe'nin bu ifk meselesi yok, olmamış, asla olmamış. Bir tek ona bir, bir yer vermek, bir yüceltmek, ayet onun hakkında indi diye. Halbuki alakası yok. Ve orada yani Allah Subhanahu Teala hiçbir zaman tebriğe diye bir şey değil, getir demiyor. Bu kötü işleri e, yapanlar, söyleyenler diyor. Onlar işte e, şeyini çekecekler diyor. O siz sanmayın kötüdür, o hayırdır sizin için diyor. Yani anlamadım yani bunun neresi Ayşe'yi tebriğe ediyor?
<sighs> Uzun lafın kısası demek istediğim şudur. Gerçekleri bilmek bir yalanın peşinden gitmekten daha iyidir. Ulan fitne ise fitne olsun. Ama en azından gerçeği öğrenin ya. Gerçeği öğrenin. Bakın fitne gerçek nereden? Bakın hadis kitaplarında ne kadar fitne var. Hadi bizim kitaplarda bu Rafızı dediğiniz, bu sevmediğiniz Caferilerin, Şiaların kitabında çıkarın bakayım. Ee, Ayşe'nin hakkında bu hadiseyi anlatıyor. Çıkarın. Yok. Çünkü bizde peygamberin selam olsun namusu, şerefi hem yücedir ve hem temizdir. Tabii ki eşleri de derece derecedir. Eşleri kimisi iyi, kimisi kötü. Yani bu. Ya dediğim gibi, videonun başında dediğim gibi, yani bütün eşlerinden hiç kimse rivayet etmedi. Bir tek Ümmü Seleme'nin bir şeyi var. O meşhur olan rivayeti bir de şey yani bu meseleyle ilgili değil. O başka bir mesele. İmam Ali selamullahi aleyh e, sövdükleri, küfrettikleri e, şeyi rivayeti var. Ama Ayşe'den e, ne bileyim beş bin mi kaç, yani eğer hafızam beni şey etmezse beş binin üstü hadis bir tek şeyden Ayşe'den. La Ümmü Seleme eşi değil mi? Maria Kıptiye eşi değil mi? Zeynep eşi değil mi? Ee, ne bileyim Hadice-i Kübra selamullahi aleyha eşi değil mi? Yani niçin bir tek Ayşe? Yani siz kendinize bir tek sorun. Niçin bir tek Ayşe? Yani başka eşi yok muydu? Vefat ettiğinde dokuz eşinden niçin hiçbirisi bir şey rivayet etmedi? Bir tek Ayşe rivayet etti. Yani neden? Çok mu seviyordu? Peki çok seviyordu da niçin ona Hümeyra dedi? Eşekcik. Ya şimdi e, hatta ve hatta şöyle yapıyor bizim e, Sünni kardeşlerimiz. İs, kızlarının ismini bile Hümeyra diyorlar. Halbuki o böyle e, şey eşekcik dedi. O yok gözü güzelmiş, yok bilmem neresi güzelmiş, alakası yok. Eşek diyor resmen. Eşek yani Hümeyra kızının ismini Hümeyra koymuşsan dişi eşek veya eşek eşekcik diyorsun kızına. Bu kadar basit. Yani bu kadar basit. Meseleyi uzatmamıza gerek yok. Aslında olay budur. Yani bundan ibarettir. Maria Kıptiye selamullahi aleyha, rıdvanullahi aleyha'nın meselesidir. Ayşe ile yakından uzaktan alakası yok. Ama benim olsun diye veya ben ön plana geçeyim diye bunu uydurdu. Ve uydurduğu daha daha neler neler var. Yani Buhari'nin şeyinde yani bu ifk hadisesi e, dört bin yedi yüz elli yedinci hadis olması lazım Buhari'nin kitabında. dört bin yedi yüz elli yedi. dört bin yedi yüz elli yedinci hadis. Açın oradan okuyun. <laughs> Filmin yazarı da şeyi de her şeyi Ayşe de Ayşe, Ayşe de Ayşe, Ayşe de Ayşe. Ve bu ayet indi beni şey etti diyor, yine Ayşe diyor. <laughs> Yani inanılmaz. Yani e, bir yalana bu kadar büyük bir kitlenin inanması bir tek, bir tek Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve ehli beytine düşmanlıktan e, yana olmak için bu kadar olmayan bir olayı şey etmeyi, yani gerçekten Allah subhanahu teala'ya nasıl cevap vereceksiniz? Ben orasını yani çok merak